Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bu videoda sizlerle WordPress aleminin, camiasının son zamanlardaki gündeminden biri olan temalar aslında WordPress için gerekli mi değil mi? Bu konu hakkında konuşuyor olacağız. WordPress'te bir takım geliştiriciler artık temaların WordPress'in ileri gitmesini engelleyen saçma sapan bir düzen olduğunu iddia ediyorlar ve temaların aslında gereksizliğini vurguluyorlar ki WordPress tarafından bakacak olursak, WordPress'in geliştirdiği temalara bakacak olursak ben de bu gruba katılabilirim. Çünkü birazdan detaylarına değineceğim. Ama diğer taraftan Flatsome, Blocksy, Astra gibi popüler temalar aslında WordPress'in kendi geliştirdiği temalar dışında bize bir takım yetenekler vaat ediyorlar. Buna baktığımızda da sanki temalar aslında o kadar da gereksiz değil gibi geliyor. Bu videoda sizlerle birlikte WordPress'teki temaları ve temaların gerekliliğini konuşuyor olacağız. Bunu yaparken Beelso.com'da bir inceleme yapacağız. Şu an burayı WordPress'in popüler temalarından bir tanesi, kendi ücretsiz teması 2024'e çevirdim ve 2024'te sonrasında Flatsome temasıyla bu siteyi inceleyerek aslında WordPress'teki temaların gerekliliğiyle ilgili bir sohbet çeviriyor olacağız bu videoda sizlerle. Öncelikle bu videonun içeriğini, detaylarını daha iyi anlayabilmeniz için görünüm temalar bölümüne gidiyorum arkadaşlar ve temalar bölümünde size burada neler olup bittiğini gösteriyorum. Buraya bir 2024 ekledim, bir Blocksy ekledim, bir Flatsome teması var. Normalde bu site Flatsome'la yapılıyordu ve sonrasında bir tane de hatta yeni tema ekle diyelim sizlerle beraber. Beğenilen temalardan, popüler WordPress temalarından bir tanesini daha ekleyelim. Bakalım mesela 2024'ten sonra 2023 var. Bir de 2023 ekleyelim. Aslında bu tema yazarlarının, aslında eklenti geliştiricilerin, sayfa inşa edici, inşa edebilen, tasarlayabilen geliştiricilerin bu tema sürecini neden biçimsiz ve gereksiz bulduğunu burada sizinle paylaşayım. Öncelikle WordPress tarafında hemen hemen her sene 2023, 2022, 2024 gibi bir tema lanse ediliyordu arkadaşlar ve 2023'ten 2024'e geçtiğiniz zaman 2023'te yaptığınız değişiklikler kayboluyordu. Aslında Gutenberg kullanıyorsunuz, aynı bloklarla çalışıyorsunuz. Mantıken yaptığınız şeylerin kalıyor olması gerekiyor ama 2024 çıktığı zaman bu değişikliklerin hepsi 2024'te uyumsuz hale geliyor. Orada tasarladığınız bloklar, düzenler 2024'te kullanılabilir hale gelmiyor ve baktığınızda 2023, 2024'e göre çok da muhtemelen marjinal bir fark vermiyor. Mesela şimdi 2023'ü etkinleştirelim. Bakalım acaba 2023'te ne oluyor? Sizlerle beraber görelim. 2023'ü yükledim. Sitemde etkinleştirdim. Siteme bakıyorum. Ana sayfam biraz daha farklı hale geldi. Zaten şu anda ben bunu WordPress'te düzenleyebilirim. Bakın buradan bir kategori sayfama geliyorum. Kategori sayfam renkler değişti. Ürün sayfama tıklıyorum. Bakın ürün sayfasında hani bir takım renkler, fontlar, tipler değişti. Ama marjinal çok bir farklılık var mı derseniz bence yok gibi. Hatta şöyle yapalım, daha iyi anlayalım. Bakın bu şekilde 2024'ü tekrardan etkinleştirelim.
Yani yazı tipleri dışında aralarında bir fark muhtemelen yok. Bakın 2024 oldu sistem şu anda. Tekrardan yüklüyorum. 2023, 2024. Yani arada bir marjinal fark var mı? Muhtemelen yok. Sadece yazı tipleri değişiyor ama 2023'ten 2024'e gittiğiniz zaman bütün yaptığınız değişiklikler, tasarladığınız bloklar kayboluyor. Ve haklı olarak tema yazarları, UX Builder gibi, Flatsome gibi eklenti geliştiricileri, bu konu hakkında emek veren, geliştiren insanlar, geliştirici insanlar bu tema düzeninin WordPress'e bir zarar verdiğini düşünüyorlar. Yer yer WordPress temalarına baktığımda ben de onlara katılıyorum. Aslında orada haklılar. Ama şöyle bir dünya var. Aslında WordPress temalarının dışına çıktığımız zaman benim çok sevdiğim, e-ticaret tarafında çok kullandığım Flatsome gibi bir temaya geçtiğimde temalar benim için gereksiz değiller. Aslında temalar benim işimi çok kolaylaştırıyorlar. Çünkü bu temada çeşitli ayarlar var ve bu ayarlar benim e-ticaret sistemi gerçekten mükemmel bir hale getirebiliyor. Bu videoda aslında bunların üzerinde konuşuyor olacağım. 2023, 2024 gibi WordPress'in yaptığı temalar neden anlamsız? Bir nevi ona değinmek istedim sizlerle beraber. Yaptığınız değişiklikler kaybolabiliyor. Her yeni temada aslında marjinal bir fayda elde etmememize rağmen sistemimizde değişiklikler oluyor. Siteyi düzenle butonuna tıkladığımda bakın 2024'e geri döndüm. 2024'te düzenleme yapıyorum. Siteyi düzenle dediğimde şimdi WordPress'te yol almış. Baktığım zaman onu görüyorum. Bakın buradaki başlık, yorumlar, fiyatlar, bunlarla alakalı düzenleme seçeneklerine artık sahibim. WordPress'te bunları editleyebiliyorum. Hatta bakın burada bir ürün galerisi bloğu var. Bunun da betasına geçersem bununla ilgili bile değişiklikler yapabiliyorum. Bakın Product Gallery Beta yazan bir blok var. Buna geçiyorum. Bunun yönünü değiştirebiliyorum. Düzenleme seçenekleri yapabiliyorum. Yani burada WordPress'te böyle çok böyle yavaş adımlarla olsa da koca WordPress neden bu kadar yavaş gelişiyor anlam veremiyorum. Burada düzenlemeler yapabiliyorum. Tamam, çok güzel. Çeşitli seçeneklere sahibim. Eyvallah. 2024'teyim şu anda. Pekala. Şimdi 2023'e tekrardan geri dönelim. Etkinleştirelim. 2023'te yaptığınız zaman sayfa 2024'e geçtiğinizde biçimsizleşebiliyor. 2024'e tekrardan dönüyorum. 2023'e çok pardon. Hemen yeniliyorum bunu. Siteyi düzenle diyorum tekrardan. Düzenleyiciye burada geçiyorum. Bakın tamamen aynı. Aralarında hiçbir fark yok. Ben zaten aynı şeyleri düzenleyeceksem 2021, 2023 gibi farklı temalara neden ihtiyaç duyayım? Aslında geliştiricilerin bu konudaki yorumları bence çok haklı. Çünkü WordPress zaten aynı sistem üzerinde çalışıyor. Yani 2024, 2025 gibi bir temaya aslında WordPress'in ihtiyaç duymuyor olması lazım. Bence geliştiricilerin de söylediği gibi Breakdance, yakın zamanda onunla ilgili bir video çekmeye düşünüyorum. Divi 5 çok güzel gelişti. Veya atıyorum Bricks gibi sayfa inşa etme araçları artık hiçbir temaya gerek kalmadan düzenleme yaptırıyor. Çünkü temalardan bir yük geldiğini düşünüyor. Kendi sistemleriyle ilerliyorlar ve ben bu araçların bu şekilde verimli çalıştığını düşünüyorum. Özellikle Breakdance'ı çok seviyorum. YouTube kanalında videolarını da paylaşıyorum.
Ama temalar gereksiz mi? Şimdi Flatsome temasına geçeceğim. Gereksiz olmadığını, neden olmadığını da size onunla beraber göstereceğim. Bakın burada seçenekler var. Bununla alakalı düzenlemeler yapabiliyorum. Burada çeşitli seçeneklere sahibim. Ve yani evet, bir şeyler yapılabiliyor. Güzel seçenekler var mı? Var. Basic de olsa yani bir şeyleri editleyebiliyorum. Mesela bakın buradaki başlığı şuradan tutsam, şuradaki sütunun üzerine sürüklesem hemen hemen bir özel ürün sayfası tasarlıyor hissiyatına kapılıyorum. Bu çok güzel bir şey. Allah'a şükür yıllar içerisinde zorla da olsa WordPress temel bu bloklara da artık sahip. Bunları da düzenleyebiliyor. Ama hala ya bir Flatsome temasına bakıyorum. Koca WordPress Flatsome'un geldiği yola niye gelemiyor? Aklım hayalim almıyor. Şimdi bu WordPress'in bana sunduğu şeylerde. Şimdi ben burada temayı değiştirsem nasıl bir farklılık elde ediyorum? Gördüğünüz gibi yani 2023 ile 2024 arasında WordPress'i düzenleme anlamında marjinal hiçbir farklılık yok. Aslında 2023 devam edebilirdi daha jenerik bir isimle. Geliştiricilere bu konuda hak veriyorum. Ama geliştiricilere hak vermediğim bir de şöyle bir konu var. Şimdi bu site bu şekilde düzenleniyor. Çok güzel. Hatta bir de bakalım bu sitenin şöyle geri dönelim. Kategori sayfasında neler yapılabiliyor bir de onu incelemek istiyorum. Aslında ben de burada sizlerle beraber inceliyorum. Ayda hemen hemen 10 tane müşterime WordPress'te internet sitesi teslim ediyorum. Belki WooCommerce kullanıyorum. Hiçbirinde WordPress'in temasını <laughs> kullanmıyorum. Ben de sizlerle beraber WordPress'i öğreniyor olacağım. Şimdi siteyi düzenleye tekrardan basıyorum. Bakalım ürün liste sayfasında neler sunuyor. Düzenlenme alanı yüklenmeye çalışıyor. Bir gelsin. Burada neler yapabiliyorum? Bir buna bakacağım. Üst kısım, alt kısım, bakın buradan footer'la header'ı düzenleyebiliyorum. Bu benim hoşuma gidiyor. Güzel bir seçenek. Şimdi buraya geldim. Burada nelere sahibim? Bunun üzerinden geçmek istiyorum. Bunların içerisinde ürün şablonu alanında herhangi bir edit düzenleme seçeneği yapabiliyor muyum? Gördüğüm kadarıyla yapamıyorum. Bir bakalım buradan. Sayfalama var, şablonu var. Bu şablonu açtığım zaman mesela bak burada da WordPress güzellik getirmiş. Bu sepete ekle düğmesi olsun, buralar olsun, bunların yerleriyle değişiklik yapabiliyorum. Bu güzel duruyor. Hatta şunu ürün koleksiyonu olarak çekmiş. Çok iyi. Mesela burada da ben değişiklik yapamayacağımı düşünüyordum. Artık bunları da yapabiliyormuşum. Mesela buradaki değişiklikleri de yapabiliyorum. Bunlar da çok güzel. Sıralamayla ilgili düzenlemeler yapabiliyorum. WordPress'te yol almış. Ben de bu videoda sizlerle beraber bunu görmüş oldum. Yani bu seçenekleri editleyebiliyor olmak bence güzel şeyler. Özellikle WordPress'in standart temasında herhangi bir ücret ödemeden, ki normalde bunları editleyebilmeniz için herhangi bir temanın pro sürümünde olmanız gerekiyor. Güzel şeyler var. Hani eksiksiz mi? Kesinlikle değil. Ama güzel mi? Bence kesinlikle güzel. Yani baktığım zaman aslında WordPress'in o kadar da kötü olmadığını görüyorum. Ama WordPress'teki düzenleme seçenekleri arasına baktığımda yani bu temaların hakikaten bir manası yok anlamına geliyormuş gibi bir durumdayız. Neden öyle bir durumdayız? Abi çünkü üst kısım, alt kısım bunlar zaten WordPress'in artık Gutenberg bloklarıyla işlediği, birbirine geçirdiği bir sistem. Çok güzel. Ama böyle bir sistemin içerisinde ben bütün işimi Gutenberg bloklarıyla yapacaksam bu ne demek? Bu şu demek. Ben burada görünüm özelleştirden herhangi bir ayar yapmıyorum. Bunun tamamını bloklarla düzenliyorum ve gerçekten stabil, çatır çatır hızlı çalışıyor. O zaman 2024, 2025 gibi bir farklılaşmaya <laughs> gerçekten gerek kalmıyor. Mesela şimdi temalarda şu an aktif olduğumuz tema 2023, tekrardan yeniliyorum. Kategoriler sayfasındayım. Bakın 2024'e geri dönüyorum. 2024'e geri geldiğimde burayı tekrardan yenileyeceğim. Bakın 2023 ile 2024'ün düzenleyicisi arasında bir fark var mı yok mu? Sizlerle beraber göreceğiz. Yazı tipleri değişti. Yine böyle ürünleri zor çekiyor. Burada bir sorgu atıyor muhtemelen. Burada zorlanmasını anlayabiliyorum. Sıkıntı yok. Benim için yüklüyor. Şimdi düzenleyiciyi açacağım. Buradan parça parça bunlar geliyor. Ürünlerim geldi. Çok güzel. Bakın düzenleyiciyi açtım. Üst kısım, alt kısım, mağaza içerik haritaları. Burada görünen her şey tamamen aynı. Ya bunlar zaten aynı olacaksa ben 2023'te veya 2024'te neden olayım? Bu gerçekten çok saçma bir şey. Şimdi bunu eleştirelim. Yani eleştiri çok güzel, iyi. Yaptım, eleştirimizi yapalım. Ama diğer taraftan WordPress tarafında ben gelişmiş olduğunu gördüm. Normalde ben bu kadar güzel olacağını düşünmüyordum. Mesela bakın alt kısım diye bir alan var. Buna tıkladığım anda WordPress bana tasarım bölümünde footer'lar için kullanabileceğim hazır şablonları gösteriyor ve tek tıkla çok seri bir şekilde bunların arasında geçiş yapabiliyorum. Elementor'un bugünkü halini düşündüğünüzde bu gerçekten kütür kütür hızlı çalışan bir sistem. Tamam, ürünleri çekerken zorlandı ama bunu düzenleyicisi gerçekten güzel duruyor. Veya mesela buradaki ürün şablonuna geldiğimde ürün koleksiyonu buradaki şablonla geliyor ki burada da mesela sıralamayla ilgili tema ayarlarını, özelleştirden gördüğümüz ayarları editleyebiliyorum, düzenleyebiliyorum. Burada da güzel ayarlar olduğunu söyleyebilirim. Ben beğendim buradaki ayarları da. Ve burada iç tarafta şu ürün şablonu bloğu bence çok şık olmuş. Bakın burada mesela ürünün başlığını arzu edersem görselin üzerine alabiliyorum. Tek tıkla bunu bütün ürünlerim için, bütün ürün kategori sayfalarım için yapabiliyorum. Şu an yapıyor muyum, yapamıyor muyum bilmiyorum ama belki bunu kategori özelde yapabilsem daha ileri seviyede daha güzel olabilir. Ama WordPress'e kızdığımız yer, geliştiricilerin de kızdığı ve kızmalarını benim haklı bulduğum yer, bunların olması için 2024, 2025 gibi bir temaya gerçekten ihtiyaç yok. Gömün abi bunları çekirdeğe. Temasız bir şekilde bu iş aksın gitsin. Şimdi WordPress'teki bu temalara karşı olma durumunu desteklediğim yer buraya kadar doğru. Ben buraya kadar gerçekten onlar gibi, diğer geliştiriciler gibi temalara karşıyım. Ama temaların bir de klasik temalar dediğimiz WordPress'teki Flatsome gibi veya atıyorum Blocksy gibi bize sunduğu avantajların olduğu yerler de var. Şimdi ben Blocksy temasını veya Flatsome temasını etkinleştirdim. Mağazayı ziyaret edeceğim. Yine az önceki gibi genel kategorisine geleyim. Bu sefer ben bu temada iş yapayım. Veya bakalım sneaker kategorisine tıklayayım. Sneaker kategorisinde bu temada düzenleme yapayım. Şimdi bu klasik temalarda, benim karşı olmadığım temalarda özelleştire tıkladığımız zaman tema bize ürün kategori sayfası için çeşitli seçenekler, özelleştirme imkanları veriyor. Mesela bakın Flatsome temasında buradaki alanların pek çok bölümünü değiştirebiliyoruz. Şu an ürün sayfasına inmişim. Ürün kataloğuna gelelim. Mesela burada ürünleri göster, ürünleri ve kategorileri göster gibi seçeneklerim var. Mağaza sayfasının üst tarafına genel olarak bir alan ekleyebiliyorum. Burada bir sidebar widget'i var. No sidebar dediğimde kenarlığı buradan tek tıkla kaldırabiliyorum. Yine bunu WordPress'te de yapabiliyordum. Ve mesela şimdi WordPress'in düzenleyicisi şu an Flatsome'un şuradaki tarzından bana daha iyi bir seçenek sunuyor. Bunu parça parça kendim editleyebiliyorum. Ama diğer taraftan baktığımda Flatsome'daki şu görünümü ben seviyorum.
Yani bu tek tuşla geçebildiğim bu kolaylık benim hoşuma gidiyor. WordPress'in de iyi olması için bir temanın editlenmesinden ziyade içeride olan o bloklarda bana bu tarz değişiklikleri yapabilmem için özgürlük sunması gerektiğini ben düşünüyorum ve mesela burada yorumları gösterebiliyorum. Tabii bunların hepsini şu an muhtemelen WordPress'in klasiğinde de yapabiliyorum. Mesela fiyatların indirim yüzdesiyle ilgili bir düzenleme seçeneğim var. Veya burada Flatsome temasında çeşitli varyasyonları ben burada üst tarafta gösterebiliyorum. Mesela bunu şu anda şeyde yapamıyorum. Klasik WordPress temalarında yapamıyorum. Mesela veya renk desem buraya. Renk olan ürünler varsa şu an bu ürünlerde renk yokmuş. Bakın bunları bu şekilde varyasyonlar olarak buraya getirebiliyorum. Ve bu temaların benim tarafımda kullandığım, aşina olduğum ve sevdiğim, vazgeçmek istemediğim özellikleri. Bakın bu şekilde düzenleme yaptım. Ayakkabı numaralarını getirdim ve ayakkabı numaralarını burada bu şekilde tema sayesinde gösterebiliyorum. Ve arzu edersem burada mesela şu an 5 tane numara gözüküyormuş. Gel kardeşim 3 tane numara gözüksün diyebiliyorum. Tema bana bunu düzenleyebilmem için seçenek veriyor ve bu düzenleme seçeneği benim hoşuma gidiyor. Şimdi bir adım daha ileri gidiyorum. Buradaki ürünlerden bir tanesinin detaylarına inelim. Bakın burada bir ürün sayfası var. Çok güzel. Şimdi WordPress de bunu yapmaya yakınlaşıyor gibi duruyor. Bakın ben buradaki galeriyi kullandığım tema sayesinde buradaki stack hale getirebiliyorum ve bunu yaptığım zaman buradaki görünümü kolay bir dokunuşla, tek bir dokunuşla bu şekilde daha şık bir hale getirebiliyorum. Veya yine benim kullandığım tema şu an WordPress'in bana sunmadığı buradaki açıklama tabıyla alakalı düzenleme seçenekleri veriyor. Varyasyonlarla alakalı bunları böyle liste olarak sunmam veya kutu olarak sunmamla ilgili değişiklik düzenleme seçenekleri veriyor. Bu tarafı düşündüğümde de ben temaları seviyor konumuna geliyorum. Neden? Çünkü bu temada benim müşterilerimin istediği özellikleri daha kolay bir şekilde onlara sunabilmem için bana seçenekler sunuluyor. WordPress henüz bu aşamaya çok yakın değil ama hızla yaklaştığını görüyorum. Ama bunu yaparken de ben de diğer geliştiriciler gibi farklı farklı temalarla uğraşmasına gerek olmadığını düşünüyorum. Diğer taraftan bu iş bize şu şekilde bir kaos da doğuruyor. Şimdi WordPress'in kendi temaları çok güzel. Burada çeşitli şeyler yapabiliyoruz ama mesela Flatsome teması ve kendi inşa edicisiyle UX Builder'la YouTube kanalımızda Amazon'un ana sayfasını, Trendyol'un ana sayfasını kolay bir şekilde yapabildiğimi görüyorsunuz. İstediğim şeylerin %85'ini yapabiliyorum. Sanırım WordPress'te %50-60 bandında kalacağım şu anda. Onu daha iyi seviyeye WordPress'in getirebiliyor olması gerekiyor ki mesela WordPress'i ben bu konuda da eleştiriyorum. Neden eleştiriyorum? Abi Divi diye bir şey var. Elegant Themes'in bir ürünü ki Divi 5 Divi'yi kurtarabilir mi diye bir video çekmiştim sizlerle. Burada da şu an pek mümkün değil demiştim. Bakın yaklaşık bir senedir falan uğraşıyorlar buna. Belki de 2 senedir. Yani Gutenberg bloklarına WordPress'in uğraştığından çok daha az bir süredir uğraşıyorlar. Ve mükemmel bir ürün ortaya çıkarttılar. Ama WordPress tarafına baktığımda yani yıllar geçiyor olmasına rağmen henüz böyle istenen seviyeye gelmediğini WordPress'in eleştirebiliyorum. Ve bu konuda ben de düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istedim.
Söylediğim gibi klasik temalar biraz daha sunduğu kolay özelliklerle şu an hala benim için kullanılabilir taraftalar. Ama uzun vadede Gutenberg blokları, Gutenberg iyi hale gelirse ki aslında her tema kendini Gutenberg'le WordPress'in çekirdeğiyle entegre ediyor. WordPress'in aslında bir yerde temalara ihtiyacı kalmayabilir. Bugün bu videoda sizlerle beraber böyle WordPress temalarının sunduğu özellikleri ve WordPress'in gelişim yolunu bir nevi incelemiş olduk. Temalar gerekli mi, gerekli değil mi? Bunlarla ilgili fikirlerimi beyan ettim. Ben de sizlerle beraber WordPress'in 2024 ve 2023'te geldiği noktayı görmüş oldum ki gelişimini takdir ediyorum. Gerçekten güzel ilerlemiş. Bunu da size ifade ettim. Ama bir WordPress site inşa edicisi olarak yılların verdiği deneyim ve tecrübeyle benim de klasik temalarda bir alışkanlığım var. Bunu değiştirmem için de WordPress'in bana biraz daha fazlasını verebiliyor olması gerekiyor. WordPress'in gittiği yolu beğeniyorum ama daha hızlı gitmesi gerektiğini düşünüyorum. AI çağındayız. Çok hızlı değişiyor her şey ve WordPress'in iyi bir platform olmasını tüm kalbimle diliyorum. Bu videoda sizlerle beraber klasik temalarla veya WordPress'in yeni geliştirdiği blog temalarıyla aslında WordPress dünyasındaki temaların gerekliliğini birazcık irdelemiş olduk. Çok fazla gerekliliğini yani en azından benim deneyimim tarafıyla temaların bize neler sunduğunu gördük. Bakın bir de Blocksy temasına geçeyim. Onu da görelim sizlerle beraber. Blocksy'ye geçtim. Siteyi görüntülüyorum. Şimdi mesela buraya geldiğim zaman Blocksy'de bir klasik tema olduğu için şimdi buradaki düzenleme seçeneklerini az önce WordPress'in bana sundu. Blocksy bana sunamıyor. Ama Blocksy'nin de çeşitli özellikleri sayesinde ki bu özelliklere ben özelleştir alanından geliyorum. Bakın çok şık bir şekilde artı miktar ve sepete ekleyi Blocksy benim için bir araya getirmiş. Blocksy'nin üst sürümlerine geçtiğimde ben varyasyonlarla ilgili seçeneklere sahip oluyorum. Veya Blocksy'nin şu standart sürümünde bile buradaki görünümün düzeniyle oynayabiliyorum ki bunun pro sürümüne geçtiğimde daha fazla düzenleme seçeneğine sahip oluyorum. Yani burada mesela galeri ile ilgili de çeşitli seçeneklerim var. Yani aslında temaların sunduğu şeyler çok güzel. WordPress'in gitmek istediği yer çok güzel ama arada bir kaos, bir kesişim var. Çünkü eskiden gelen alışkanlığı değiştirmek de zor. WordPress'in bence şu temaların sunduğu yere gelebiliyor olması gerekiyor ve bunu herhangi bir tema kullanmadan yapabilecek hale geldiğinde muhtemelen bizlerin de temaya ihtiyacı kalmayacak gibi görünüyor. Bu videoda sizlerle beraber WordPress'teki temaları ve çalışma mantığını bir nevi inceledik ve temaların gerekliliğiyle ilgili kendimizce yorumda bulunduk. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek ilgilenecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımıza abone değilseniz, arzu ederseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.